Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Koronavirüs nedeniyle bir müddet okullarınızdan ayrı kalmış olduğunuzu biliyoruz.
Okulumuzdan ve sizlerden ayrı kaldığımız için biz öğretmenlerinizin de üzgün olduğunu bilmenizi isteriz.
İçinde bulunduğumuz bu durum, olumsuzluklar içinden hayatın farklı güzelliklerini de hatırlattı.
Ailemizle fazlaca vakit geçirmeyi,
Arkadaşlarımızın ve öğretmenlerimizin aslında hayatımızda ne kadar önemli bir yerinin olduğunu hatırlattı.
Bugün yirmi üç Nisan ve sizin bayramınız. Bu bayramı okulumuzda bayraklarla, şiirlerle, coşkuyla ve gururla kutlamak isterdik.
Ama şimdilik evde kalma zamanı. Okula döndüğümüz zaman uzaktayken yapamadığımız her şeyi birlikte yapacağımıza söz veriyoruz.
Kapılı İlk ve Ortaokulu öğretmenleri olarak
Korona bizim bayram coşkumuzdan büyük değil dedik ve sizler için bu videoyu hazırladık.
Bu bayramı bu seferlik ailenizin yanında coşkuyla, neşeyle kutlayacaksınız.
Bu bayramı evlerimizde ama hep birlikte kutlayacağız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışının yüzüncü yılı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Her zaman ve her koşulda yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyoruz.
Sizleri seviyoruz ve çok özlüyoruz. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
İyi bayramlar çocuklar.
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 İyi bayramlar.